Otomobil severlerin merakla beklediği Sürüş Keyfi programı bu haftada birbirinden keyifli konularıyla başlıyor. Sürüş Keyfi olarak bu hafta Bursa'dayız. Bursa Arkas Otomotiv'deyiz ve yanımızda satış sorumlumuz Sayın Tolga Etli var. Tolga Bey, hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz Bursa'ya.
Öncelikle tesis hakkında bilgiler almak istiyorum sizden.
Tabii ki. Tesisimiz iki bin sekiz yılında kuruldu. Ee, tek çatı altında iki markayı temsil ediyoruz. Ee, burada verdiğimiz hizmetler sıfır araçların satışı, servisi, e, ve ikinci el olarak, e, devam etmektedir.
Sormak istediğim en önemli konu, son zamanlarda Ford'un en gözde araçlarından biri nedir ve en çok talep hangi araca gösteriliyor?
Tabii ki. E, hemen arkasında durduğumuz aracımız, e, yeni Focus. E, titanyum paketlerimizde, e, xenon far yapısı ve aktif olarak gündüz seyir lambası mevcuttur. Yine baktığımızda araçta özellikle, e, otomatik park sistemi, katlanabilen ayna ve far yıkama mevcuttur dış yapısına bakıldığında. E, İsterseniz aracın içine bakalım.
Tolga Bey, bir önceki araca göre bu aracın, Focus'un yeni özellikleri, teknik özellikleri nedir? Araca yeni neler katıldı?
Ee, öncelikle aracımızda toplam e, altı tane airbag bulunmakta. Bunlardan iki tanesi aracın ön tarafında, iki tanesi B direği diye tabir ettiğimiz bu yanlarda. Diğer ikisi de aracın koltuğunda bulunan ve perde şeklinde açılan hava yastıklarımız. Aynı zamanda aracın direksiyon yapısına geçtiğimizde dört kollu ve elektrohidrolik, yani sadece hidrolik değil aynı zamanda elektrikli bir mekanizması mevcut. Bu da şehir içinde aktif olarak kullanımlarda daha konforlu bir sürüş keyfi veriyor. Bir önceki kasaya göre hani araçlar değişirken evet sizin de söylediğiniz gibi teknolojik olarak da kendileri e, evrim geçiriyor aslında ki bu arabada da daha fazla oldu. E, özellikle ve reklamlarımızda da vurguladığımız gibi aktif şehir içi güvenlik sistemi, otomatik park, yani park asistanı, araç kendi kendine park edebiliyor. Aynı zamanda Bluetooth ve e, Türkçe sesli komut sistemi e, bu teknolojiler arasında sayabiliriz.
This is the return of I Dread Earth Spitting.
Gelişen teknolojiyle birlikte araca da yepyeni özellikler katıldı. Bu araç için yeni özellikler neler oldu?
Aracın öncelikle dış kasa yapısında daha bir yumuşak hatlar meydana geldi. Bu da aracın daha ergodinamik bir yapısı ve yakıt tasarrufu sağlıyor. Çünkü rüzgar direnci bir araçta ne kadar az olursa bu da yakıtı düşürmektedir. Daha sonrasında aracın öncelikle dashboard diye tabir ettiğimiz ön kısımda değişiklikler oldu. Bir önceki araçta T F T ekran yoktu. Daha basic bir radyo teyp yapısı vardı. Ancak yeni teknolojilerle beraber aracın içteki daha ferah bir mekan, mekan yapısı oluştu. Ve e, data transferi yapabildiğimiz e, araçlarımızda U S B girişi de vardır. Bununla beraber hem e, müzik dinleyebiliriz hem de diğer datalarımızı yanımıza taşıyabiliriz. Bu da güzel bir özelliktir.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim Tolga Bey.
Teşekkür ediyorum ben de.
Bu haftada zaman çok çabuk akıp geçti diyorsanız sürüş keyfinde haftaya pazar günü yine birbirinden keyifli konularımızla tekrar burada olacağız. Hoşça kalın.